Sevgili dostlar, herkese merhaba. Benim Aynadaki Ben isminde bir kitabım var. Oradan bir bölüm okumak istiyorum size. Çok sevdiğim bir dua aslında bu, huzur duası. Evet. Diyor ki, Tanrım beni yavaşlat. Aklımı sakinleştirerek kalbimi dinlendir. Zamanın sonsuzluğunu göstererek bu telaşlı hızımı dengele. Günün karmaşası içinde bana sonsuza kadar yaşayacak tepelerin sükunetini ver. Sinirlerimdeki ve kaslarımdaki gerginliği derin belleğimde yaşayan akarsuların nameleriyle yıka, götür. Uykunun o büyüleyici ve iyileştirici gücünü duymama yardımcı ol. Anlık zevkleri yaşayabilme sanatını öğret. Bir çiçeğe bakmak için yavaşlamayı, güzel bir köpek ya da kediyi okşamak için durmayı, güzel bir yazıdan birkaç satır okumayı, balık avlayabilmeyi, hülyalara dalabilmeyi öğret. Her gün bana kaplumbağayla tavşanın masalını anlat. Hatırlat ki yarışı her zaman hızlı koşanın kazanmadığını, yaşamda hızını arttırmaktan çok daha önemli şeyler olduğunu bileyim. Heybetli meşe ağacının dallarından yukarıya doğru bakmamı sağla. Bakıp göreyim ki onun böyle güçlü ve büyük olması yavaş ve iyi büyümesine bağlıdır. Beni yavaşlat Tanrım ve köklerimi yaşam toprağının diğer kalıcı değerlerine doğru uzatmama yardım et. Yardım et ki kaderimin yıldızına doğru daha olgun ve daha sağlıklı olarak yükseleyim. Ve hepsinden önemlisi Tanrım, bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmek için sabır, ikisi arasındaki farkı idrak edebilmek için akıl, beni aşkın körlüğünden ve yalanlarından koruyacak dostlar ver, diyor. Ben Aynadaki Ben kitabımda sadece bu huzur duasını paylaşmıştım. Diğer yazılar bana ait. Edinmek isterseniz internette satışı devam etmekte. Herkese sağlıklı günler diliyorum.